Ben Müslüm Çetin, otuz dokuz yaşındayım, Şanlıurfalıyım. Daha önce şey Urfa'da ilkokulu okudum, ortaokulu Mersin'de okudum. Geri kalan hayatımızda İstanbul'da devam ediyoruz. İş geçmişimizde yıllarca kuaförlük yaptık. Kuaförlüğün dışında elektrik, inşaat, taahhüt işleri yaptık. Şu anki mesleğimiz emlak sektörüne girdik. iki bin on altı yılından beri de emlak sektöründeyiz. Ümraniye aslında daha geldiğimiz yerlerden, daha önce Çekmeköy'deydik. Ümraniye geldiğimiz yerlere göre insan popülasyonunun daha farklı olan, daha aslında iş yapabileceğimiz bir yerde. Yani iş için Ümraniye'ye geldik, Ümraniye'yi tercih ettik. İlk önce Ümraniye Çarşı'daydık. Ümraniye Çarşı'dan da daha sonra oluşan Şerif Ali'ye geldik. Esnafla bir iş yerinde çalışırken yine bizim işlerde hep birilerinin yanında çalışarak başladık. Sonrasında kendi işimizi yapmaya karar verdik. Kendi işimizi kurduk. Yaklaşık yirmi yıldır esnafım. Biz Şerif Ali bölgesinde konut ve ticari işler yapıyoruz. Aynı zamanda arsa işleri yapıyoruz. Genel olarak da İstanbul'da, Yalova'da ve Çanakkale'de arazi projeleri yapıyoruz. Nitelikli araziler satıyoruz. Yani bir Yalova'daki projemiz Tiny House projemiz, Çanakkale'deki taş ev, villa konsepti projeleri yapıyoruz ve projeleri satıyoruz. Aslında biz proje geliştiriyoruz. Ya Ümraniye e, aslında çok e, kültürün bir arada yaşadığı bir yer. Yani burada yaşarken aynı zamanda e, hem şartlar e, elverişli, hem e, çevre konusunda, temizlik konusunda ulaşıma yakın aslında. Yani hem Avrupa yakasındayız ama aynı zamanda on beş dakika sonra Avrupa yakasına geçebiliyoruz. Ana arterlere çok yakınız. E, yani Ümraniye'de yaşamayı seviyoruz. Yıllardır da Ümraniye'deyiz. Ya iş hayatında başarılı olmalarının sırrı aslında tam olarak şu. E, istikrarlı olmaları, e, bir güven aşılamaları, e, networklerini geniş tutmaları. Yani burada ticaretin aslında ortak sırrı ne kadar insan tanıdığımızla alakalı. Ne kadar çevremiz olduğu, bizim ne kadar iş yapabileceğimizin e, bir göstergesi aslında. Oradaki oran e, bütün network'ümüz, yani düzgün, dürüst, e, güvenilir insan olmak zor. Sadece güvenilir olsunlar, dürüst, düzgün olsunlar. Muhakkak bir şekilde Allah'ın izniyle ticaretlerine devam edeceklerdir.
Yani iş hayatı için hedeflerimiz, ya şu an mevcutta söz verdiğimiz işleri bitirmek, o projeleri geliştirmek, aslında e, faydalı bir insan olmak. Topluma faydalı, e, ailesine faydalı, etrafına faydalı ve proje yaptığımız ve iş yaptığımız e, yerlere faydalı bir insan olmak. Hayattaki tek gayemiz de bu zaten. İsmet Yıldırım'a bize böyle bir destek sağladığı için teşekkür ediyoruz. Kendisini zaten takdir ediyoruz. Sürekli takdir ediyoruz. İsmet Başkanımız bizim Şerifali'deki yerlerimizi ziyarete geliyor. Burada hatta sitelerimiz de ziyarete geliyor. Bizim içinde bulunduğumuz sitelerde de e, gerekli çalışmaları yapıyor. Burada birçok siteye eli değmiştir. E, Biz İsmet Başkan'dan <laughs> memnunuz. E, Allah da ondan razı olsun.